Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beşamel soslu tavuklu enginar yapacağım. Ben beşamel sosumu hazırladım. Beşamel sosumun hazırlanışını ekleyeceğim. Onu gösteririm. Beşamel sosum var hazırlamış olduğum. Ben enginarlarımı bu şekilde kullanıyorum. Küp küp doğruyorum. Doğradıktan sonra üzerini kapatacak şekilde bir miktar su ekliyorum. Daha sonra yarım limon sıkıyorum. Kararmaması için yarım limonla birlikte enginarlarımı haşladım. Gördüğünüz gibi enginarlarım haşlandı. Daha sonra bir parça, büyük bir parça tavuk etim var. Tavuk etimi de küp küp doğradım. Haşladı, pişirdim suyun çekene kadar. Hepsini bu şekilde karıştırıyorum. Birbirine karışması için. Ben bu şekilde yapıyorum. Kimisi de enginarları doğramadan çanak şeklinde yapıyor. Ama ben bu şekilde çok seviyorum. Böyle lezzetler birbirine karışıyor. Daha lezzetli oluyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Dilerseniz böyle küp şekli, çanak şeklinde de yapabilirsiniz. Ben 4 tane enginar kullandım. 4 tane enginarımı haşladım. Haşladıktan sonra limonlu suyla küp küp doğradım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Tavuğum vardı. Büyük bir parça. Tavuk butum. Tavuk etim vardı. Tavuklarımı da suyunu çekene kadar pişirdim. Daha sonra hazırlamış olduğum beşamel sosum var. Beşamel sosumu eşit miktarda üzerine bu şekilde döküyorum. Eşit miktarda yayılması için kaşığımla düzeltiyorum her yerine yayılması için. Daha sonra ben böyle doğradım. Siz dilerseniz rendeleyebilirsiniz kaşarlarınızı. Biraz şimdi ben bunu fırına atacağım. Fırında biraz bir 10 dakika kadar pişireceğim bu şekilde. 10 dakika pişirdikten sonra üzerine bu şekilde kaşarlarımı yerleştirip kaşarlarım eriyene kadar pişirdikten sonra servise hazır yemeğim. Fırından çıkarttım. Şu an sıcak. Üzerine kaşarlarımı koyuyorum.
Kaşarlarımı bu şekilde üzerine koydum. Erimesi için tekrar fırına koyacağım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beşamel sos yapacağım. Öncelikle şöyle göstereyim. Sos tavamın içerisine 2 yemek kaşığı dolu dolu koymuş olduğum tereyağım var. Daha sonra 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum sosumun üzerine. Tepeleme 1 yemek kaşığı unum var. 1,5 su bardağı da süt kullanacağım. Şimdi tereyağımı ocağıma alacağım ve daha sonra unumu ekleyerek biraz böyle kıvam alana kadar kavuracağım. Ocağımın üzerine tereyağımı aldım. Erimesini bekliyorum. Tereyağım eridi. İyice eritiyorum biraz yanana kadar. Tepeleme 1 yemek kaşığı unumu eritmiş olduğum tereyağımın üzerine ekledim. Unumu yaklaşık böyle 3-4 dakika kadar böyle hafif un kokusu gelmemesi için böyle hafif yakacağım. Un kokusu gelmemesi için yanması önemli. Böyle biraz unumun karıştırıyorum ki unum topaklanmasın. Unumu yaktım. Unum yandıktan sonra Üzerine soğuk sütümü ekliyorum. 1,5 su bardağı. Evet, şöyle 1,5 su bardağı sütümü ekledim. Karıştırıyorum topaklanmaması için. Bu aşamada yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum beşamel sosuma. Ve biraz böyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum lezzet vermesi adına. Evet, gördüğünüz gibi beşamel sosum hazır. Daha fazla koyulaşmaması için ocağımın altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beşamel soslu tavuklu enginarım hazır. Benim fırınım birazcık böyle bir tarafı pişiriyor, bir tarafı pişirmiyor. O yüzden bu tarafı pişti, bu tarafı pişmedi gördüğünüz gibi. Servise hazır.
Beşamel soslu enginarım hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da izlerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.